Afyonkarahisar'ın Şuhut ilçesinde bazı tarım arazileri yaşanan don olayından dolayı olumsuz etkilendi. Dondan birçok tarım arazisi zarar gördü. Geçtiğimiz günlerde düşen hava sıcaklığı dolayısıyla meydana gelen soğuk hava, Şuhut'taki tarım arazilerinde büyük hasara sebep oldu. Sonbaharla beraber kötü bir şekle dönen fasulye de büyük zarar gördü.
Burada soğuk vurmuş, fasulyelerin tamamı gitmiş. Biz de çiftçilerde çalıştığımızdan işçiler olarak bizim de mağduriyetimiz var. Çiftçi arkadaşların da mağduriyetleri var.